Selam arkadaşlar. Bugün yirmi sekiz Eylül Çarşamba. Bugün yedi saat on dakika kadar çalıştım. Sabah üçte A Y T Matematik Soru Bankası'ndan parabol ünitesinin sorularını çözdüm. Çözmediğim bir iki test kaldı. Ama sabah A Y T matematiğe ayırdığım o üç dört saat beni çok fena yordu. Çünkü A Y T üçte'yi çözerken konuyu bilmeniz falan yetmiyor. Üzerine bayağı bir yorum gerektiriyor, gerektiriyor soruları. Ve parabol ünitesini zaten sevmiyorum. Zaten soru zor ve karmaşık bir konu bana göre. Bir de böyle olunca bayağı yordu o sorular. Cuma günü yapamadığım sorulara ve yapmadığım testlere bir daha dönerim büyük ihtimal. Yeni konu çalışmam. Onları hallederiz iyice sağlamca bir şekilde geçeriz. Öğleden sonra Selin Hoca'dan kalıtım ünitesiyle ilgili beş video izledim ve kalıtım ünitesini de bugün bitirdik. Açıkçası kolay bir konu gibi geldi bana ama soru tipleri çok fazla, biraz karmaşık soruları. Bunu da bol bol soru çözerek hallederiz. Altından kalkarız. Akşam da T Y T matematik denemesi attım. O da güzel geçti. Günün verimi yedi yedi buçuk civarındaydı. Evet, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.